Baba,
Sonra kızım.
konuşmamız icap eder.
Ne bu halin kızım?
Duyduğum şeyler var. Sizin de bilmeniz gerekiyor.
Mevzu ne kızım?
Şehzade Mehmet.
Ne olmuş Mehmet'e? Anlatsana.
Paşalardan biri Şehzade Mehmet'in tahta çıkmasını engellemek için Kurtçu Doğan'a para vermiş baba. Yeniçerileri ayaklandırmasını istemiş.
Ağzından çıkanı kulağın duyar mı senin? Ne dediğinin farkında mısın kızım sen?
Biri sizin arkanızdan iş çeviriyor.
Kim dedi bunu sana?
Doğru olup olmadığını teyit edin lütfen.
Devletin veziri azamı hiçe sayılıp arkasından oyun mu edilir sanırsın? Ha? Kim dediyse belli ki bize bir oyun etmek ister, görmez misin? Kim söyledi bunu? Konuş.
Konuşamam.
Fitnecilerle bir olup sen de mi oyun etmek istersin yoksa?
Ben doğru bildiğimi söylüyorum baba.
La havle ve la. Kim dedi kızım sana bunu? Konuş. Kim eder bu lafları? He? Konuş diyorum. Yoksa bedeli ağır olur.
Bedeli neyse ödemeye hazırım. Lakin bu duyduklarımın yalan olduğunu düşünmüyorum baba.
Kimden duydun? Cevap versene!
Ölürüm de söylemem baba.
Ben müsaade edene dek dışarıya burnunu dahi uzatmayacaksın. Anladın mı?
Baba.
Lakin fikrimi değiştirmeyecek bu durum.
Böyle olacağını bilseydim demezdim sana abla.
Ben Mehmet'im için darağacında sallanmayı göze almışım. Bunlardan mı korkacağım?
Babam nereye gitti?
Kimmiş o paşa öğrenmeden gelmez. Bulacak onu.